Herkese selam. Bu kez çok değişik bir ürünle birlikteyiz. Karşımızda GMKtek'in NucBox M7 model mini PC'si var ve mini PC ile birlikte birazdan bayağı işimize yarayacak iki arkadaşı bu videoda bizimle beraber olacak ama bu ikilinin tabii ki mini PC ile birlikte satışı yok. Ayrı olarak satın alınıyor. Tüm detayları zaten şimdi açıklayacağız. O halde ürünü bize temin ettiğinden dolayı GMKtek'e teşekkür edelim ve NucBox M7'nin kutu açılışını yapalım. Kutuyu açar açmaz AMD Ryzen 7 Pro 6850H işlemcili mini PC'miz bizi karşılıyor. Boyutları inanılmaz küçük. Benim ölçülerime göre 12.3 santim genişliğinde, 13 santim derinliğinde ve 6 santim yüksekliğinde ölçüleri var. Kutu içeriğine baktıktan sonra da zaten kendisiyle iyice ilgilenmiş olacağız. NucBox M7'nin altında birçok dilde yazılmış kullanım kılavuzu yer alıyor ve onun altındaki iki kutudan birinde garanti belgesiyle adaptör yerini almış. 120 Watt adaptörü mevcut ve adaptör gayet normal boyutlarda. Diğer kutuda ise güç kablosu, HDMI kablo ve duvara asma aparatları yerlerini almışlar. Kutuda başka herhangi bir şey bulunmuyor. Evet, üstündeki jelatini sökelim, üstteki cam kapağı bir çıkartalım ve kendisine şimdi daha yakından bakalım. Metal ve plastik malzemeden oluşan bu minik canavar çok güzel şekilde tasarlanmış. Neredeyse bir masaüstü PC'den bağlantı şekilleri açısından eksik kalan yanı yok diyebilmekteyiz. Ve aynı zamanda AcuLink bağlantısına da sahip. Peki bu ne demek? Yani PCI Express için bir bağlantı sistemi anlamına geliyor. Video başında gördüğünüz ikili sayesinde NucBox M7'ye birazdan harici ekran kartını rahatlıkla bağlayabileceğiz. PCI Express 4 x4 hızında olduğundan band genişliği darboğazı da çok az olacak. Kendisi Thunderbolt portundan da çok daha hızlı, bunun altını çizmiş olalım. Tabi bunu yaparken mutlaka uyarı yazısında olduğu gibi sistemi kapatarak ekran kartını takın ve sökerken de yine mutlaka sistemi tamamen kapatmış olun. Onun yanında toplam 2 adet USB 4 Type-C portumuzdan biri ön panele yerleşmiş şekilde. 2 tane USB 4 Type-C bağlantısı olması ise tabii ki harika. Hemen yanında 2 adet USB 3.2 Gen 2 portlar yerleşmişler ve onların yanında 3.5 mm bağlantıyla güç düğmesi yerlerini almışlar. Arka bölümde ise sol tarafta 2 adet USB 2 portu bulunuyor. Klavye ve fare için bunları kullanırsınız. Onun yanında HDMI 2.1 portuyla DisplayPort 2.0 konumlanmışlar. Artık hangisini isterseniz bağlantıyı onunla yaparsınız. Onların yanında 2 adet 2.5G LAN bağlantısı yerleşmiş. Aynı zamanda Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.2 desteği olduğunu da yeri gelmişken ekleyelim. Ve yan tarafta ise öndeki USB 4 Type-C portun ikincisi bu noktaya yerleşmiş durumda. Tabi bir tane HDMI, bir tane DisplayPort ve 2 adet USB 4 bağlantısıyla isterseniz 4 adet ekrana kadar da görüntü aktarımı yapabiliyorsunuz. Çoklu ekranda kullanmak isteyenler için bu gerçekten güzel bir haber. En sağ tarafta ise adaptör güç girişi yerini almış.
Üst kısımda ve alt kısımda olan fanlar sayesinde bu küçük kutu içinde güzel bir hava sirkülasyonu var. Sıcak hava ise görmüş olduğunuz bu boşluklardan dışarıya atılıyor. Çift taraflı iki fan arasında soğutma bloğu konumlanmış halde güzel ve etkili bir soğutma sistemi var. Ve zaten 100 dereceye kadar da işlemci kendini frenlemiyor. Yani bu konuda da rahat edeceksiniz. Hatta BIOS'tan da istediğiniz şekilde fan kontrolü yapmanız mümkün. Bu da güzel detaylardan biri. Çünkü bir mini PC'de bu kadar detay olması gerçekten beni şaşırttı. Şimdi içeriye iyice bakalım. Bu kadar küçük yapıda olmasına rağmen ikinci bir M.2 SSD takabilmenize izin vermesi çok çok iyi. Gördüğünüz gibi bu yuva boş ve buraya 2280 boyutlarda M.2 SSD'nizi takabiliyorsunuz. PCI Gen 4 desteği de mevcut. Kendi üstündeki M.2 SSD 512 GB boyutunda ve PCI Gen 3 destekli. Ama aynı zamanda termal pad desteği olan ve kendi özel soğutucusu olan bir M.2 SSD. Okuma yazma hızlarını da zaten ekranda görüyorsunuz. 512 GB alan size yetersiz gelirse ki gelecektir. İkinci yuva imdadınıza yetişmek için hazır halde maksimum 4 TB M.2 SSD desteklediğini de söylemiş olalım. Bunun haricinde 2x8 toplam 16 GB DDR5 4800 MHz RAM'lere sahibiz. Mini PC'nin toplamda 64 GB RAM'e kadar desteği var. 32 GB olarak satılan modeli de var bu ürünün. 32 GB olan modelde ayrıca 1 TB M.2 SSD de var. Ama stoklarda var mı onu bilememekteyim. 16 GB RAM ise şimdilik yeterli. İlerleyen zamanda yetmediğini düşündüğünüzde RAM değişikliğini de kolayca yaparsınız. Ama uzun süre pek gerekli olacağını da zannetmiyorum. Peki madem teknik özelliklere değinmeye başladık, o halde dış tasarıma iyice baktıktan sonra ve içini de söküp içerisi ne durumda iyice gördükten sonra şimdi AMD Ryzen 7 Pro 6850H işlemcimizle devam edelim. Hem de işlemcinin aldığı skorlar ekrana gelsin. Zen 3 Plus mimarisine ve 6 nanometre üretim teknolojisine sahip olan Ryzen 7 Pro 6850H işlemci 8 çekirdek 16 iş parçacığından oluşuyor. Temel frekans hızı 3.2 GHz ve turbo ile 4.7 GHz'e kadar çıkabiliyor. 16 MB L3 cache'e sahip ve 35 Watt'la 70 Watt arasında yapılandırılabilir TDP'si var. Ama tabi performans moduyla 70 Watt'a kadar çıkartabiliyorsunuz. BIOS'tan da bu ayarı rahatlıkla yaparsınız. Biz de testlerimizi performans modunda yaptık, onu söyleyelim. Bu arada bizim elimizdeki ürünün M7 Pro olan versiyonu da var. Onda Ryzen 9 işlemci bulunuyor. İsteyenler o modeli de bakabilirler. Bu işlemci üstünde entegre GPU olan Radeon 680M var. 2200 MHz saat hızı mevcut ve 12 grafik çekirdeğinden oluşuyor. Aynı zamanda bellek hızı olarak sistemdeki belleğin hızını kullanıyor. Masa üstünde ise neredeyse RX 6400 kadar bir grafik performansı var.
Entegre GPU için bellek ayarını BIOS'tan da yapabiliyorsunuz. Ama mevcut 16 GB sistem belleğini kullanacağı için maksimum 8 GB olarak ayarlayabiliyorsunuz. Hatta şimdi oyun performansına gelelim. Önce entegre GPU ile yani mini PC'ye ekran kartı takmadan yaptığımız oyun testleri ekrana gelsin. Biz testleri 3 GB VRAM ayarıyla yaptık. Sistem belleğine de ihtiyacımız var çünkü. Ve test ettiğimiz oyunlarda grafik ayarlarını minimum 50-60 FPS olacak şekilde yaptığımızdan 3 GB ya da 4 GB bellek bu grafik ayarları için yeterli olacaktır. Özellikle sistemleri zorlayıcı AAA oyunları seçmeye çalıştım ama tabi bu oyunlarda FSR desteğinden sonuna kadar faydalandık. Bazı oyunda düşük ayarlarda, bazı oyunda yüksek ayarlarda 60 FPS'nin üstünde kalmayı nasıl başarabiliyorsak ona göre grafik ayarlarıyla da oyunları oynamaya çalıştık. FSR'la birlikte tabi AMD'nin birçok grafik teknolojisinden de yine faydalanma imkanınız var. Sağ alt köşede de hangi grafik ayarlarında olduğumuzu görebiliyorsunuz. Genel olarak test ettiğimiz oyunların hepsinde düşük detaylarla da olsa 1080p çözünürlükte 60 FPS üstünde kalmayı başarabildik. Sonuçta kendisi bir entegre GPU ve yapabilecekleri sınırlı. Ona rağmen verdiği performans da kötü değildi ve daha basit grafikli oyunları tabii çok daha iyi kalitede oynarsınız. Ama böyle bir mini PC alıp yüksek bütçeli ve yüksek sistem gereksinimi olan AAA oyunları da biraz deneyimlemek istiyorsanız entegre GPU'sunun gücü doğrultusunda size bu oyun deneyimini yaşatabiliyor gördüğünüz gibi. Ama tabii ben çok daha yüksek grafik ayarlarında daha akıcı şekilde bu deneyimi yaşamak istiyorum derseniz o zaman da çözüm belli. Mini PC'nize takacağınız bir ekran kartıyla tüm oyunları ultra grafik ayarlarında ve çok daha yüksek kare hızlarında akıcı şekilde oynayabiliyorsunuz. Mesela biz bu mini PC'ye AMD RX 6800 ekran kartı takmak istedik. Mevcut işlemciyle de iyi anlaşabilecek bir ekran kartı. Tabi isterseniz daha yüksek güce sahip başka ekran kartı da takarsınız. Güç kaynağınızın dock ve ekran kartı için gerekli bağlantılarını yaptıktan sonra kurulumu yapıyorsunuz. Kartınızın güç bağlantılarının yerine tam olarak oturduğundan da emin olun ve görüntüyü ekran kartınızdan alın. AcuLink bağlantı kablosunu da mini PC'nize taktıktan sonra kartın güncel sürücüsünü yükleyip oyunların keyfini çıkartabiliyorsunuz ve biz de aynen öyle yaptık. Bu kez ultra ayarlarda olmamıza rağmen kare hızımız mükemmel değerlere ulaşmış oldu. Yine FSR destekli oyunlarda FSR desteğinden faydalandık ama FSR kapatmış olsak dahi yine çok yüksek FPS'lerde oyun oynamaya devam edebilirdik ki zaten FSR desteği olmayan bazı oyunlarda da sonuçlar ortada. Ekran kartı seçimi artık size kalmış. 1080p çözünürlükte kullanacaksanız zaten çok daha güçlü kartlar takmanın pek bir anlamı olmaz. Hatta RX 6800 1440p'de de iddiası olan bir kart, İşlemcinize büyük bir darboğaz yaptırmayacak her kartı tercih edebilirsiniz. NucBox M7 Mini PC muhtemelen seyahat esnasında yanında kolay taşımak için de satın alınmak istenecek bir ürün. Tüm işlerinizi gittiğiniz yerde bir ekrana bağlanarak kendisiyle kolayca halledebiliyorsunuz. Ama evde olduğunuz zamanlarda iş dışında oyun da oynamak isterseniz kendi GPU gücü haricinde böyle bir harici ekran kartı takma olanağına sahip olması da gerçekten çok güzel.
Yani testlerde gördüğünüz gibi ortalama bir ekran kartıyla kendisinden oyunlarda harika performans alabiliyorsunuz. Tabi güç kaynağı ve dock'ı ayrı olarak satın almanız gerekecek, bunu söylemiştik. Bunlar haricinde en çok sevdiğim özelliklerinden biri bizi üstündeki 512 GB M.2 SSD'ye mahrum bırakmaması. Ekstra bir PCI 4 destekli M.2 SSD eklemesi yapabiliyorsunuz. Bu çok iyi. RAM yükseltmesi yapabilmeniz de bir diğer artısı, yani onboard RAM saçmalığı falan yok. Yanınızda taşıma ihtiyacınız yoksa, sürekli evde kullanacaksanız normal bir masaüstü PC toplarsınız tabii. O başka bir durum ama gittiğiniz yerlere yanınızda götürmek istiyorsanız, ekran kartı falan takmadan kullanmaya ihtiyacınız varsa atın çantanıza, istediğiniz yere götürün. Bu anlamda ihtiyacı olanlara güzel çözüm sunan bir ürün diyebilirim. USB 4 portlar başta olmak üzere diğer tüm portlarla da eksiksiz şekilde destek sunmasını beğendim. Yük altında da ortalama bir fan sesi vardı. Yani kesinlikle böyle Boeing 737 yolcu uçağı gibi ses çıkaran fanlara sahip bazı laptoplar gibi değildi. Bu anlamda kulakları mahveden bir ses sorunu asla yoktu. Yani bende kaldığı süre boyunca ben eksi bir yanını görmedim. Dediğim gibi Pro modeli de var. Artık seçimi bu doğrultuda ihtiyacınıza göre yaparsınız. Umarım beğendiğiniz bir videoda olabilmiştir. Sorularınızı mutlaka yorum kısmından sorun. Elimden geldiğince tüm yorumları cevaplamaya çalışıyorum bildiğiniz gibi. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.